Yeni bir raidle karşınızdayız arkadaşlar. Bu eve gireceğiz. Bayağıdır kin kapmıştık bu heriflere.
Aynen. Level almaya gidiyoruz.
Yok evin önüne gelmeler, ateş etmeler falan.
yirmi beş yirmi altı level olmayı bekledik.
Geldim. Niye ne yap?
Atıyorum o zaman buraya bir C dört. Atayım. Biz videoya girdik.
Aha at.
At.
Yok füze at füze.
Fuko bir C dört sonra füze.
Tamam.
Yani bir C dörde girmiş olalım. Kaç kaç kaç. Fuko ölürsün kaç. Tamam oradan bir şey olmaz.
Ee, galiba şu an raid yapıyoruz.
Kaç canı var?
Az bekleyin lan, oyuna giriyor.
Keşke dinamit. Keşke el bombası getirseydik. Çık.
El bombası yap. Buradan çıkabilecek misin o kuleye?
Çıkarım. Bakayım. Ulan gitme. Tamam çıkarım ben buraya.
Aynen.
Odun. Odun almıştım.
Odun kasayım mı?
Yok var bende.
Şimdi senin raid cover yetenekleri.
Çıkar mısın? Biri geldi galiba. Kapıyı koru. Kim geldi? Kim geldi?
Gelmedi kim?
Ya bak şimdi. Biri geldi abi.
Erhan sen misin bu?
Hayır.
Kim geldi lan?
Beş ya.
Ayak sesi duyuyorum.
Git lan buradan.
Bakıyorum ben.
Girdim.
Aha.
Yiğit ikide çıkma diyorsun da. Yarın beşte kalkacağım.
Ya boş ver. beşe kadar dur işte ya. İndirdim indirdim. beş.
Tamam.
Sonra ne yapayım?
Fuko gel. Giriyoruz beyler.
Aga bir şey olmaz. Sen çıkınca uyu. Sonra yine gece gelirsin.
Nasıl bir şey olmaz?
Gelin giriyoruz.
Bekle geliyorum. Erhan doğacaksın mı artık amına?
Burası ne böyle ya? Bunu kim yapmış? Bunun ben yapıcısını bulup. Dur Fuko gitme.
E ne yapacağız bunu?
Dur.
Bir kat daha çık.
Dur.
Table yetmez.
Yeter ya.
Adana Demir.
Koy.
Bunu kırayım mı?
Kırma bir şey kırma.
Adı ne yatağın?
Unnamed Bag.
Aşağı düşmeyin bak.
Ya düşemedim.
Düşseniz de düşmeseniz de atlayamayacağız.
Hadi.
Demeyeceğiz.
Dur gelmeyin.
Oha lan, çok yer burası.
Ya mecbur yol yapacağım.
Ne yapacağız?
Dur aşağıdan zemin şey diyeceğim. Pillar.
Arkadaşlar yağmur falan da yağıyor. Bayağı bir görüntü leşledi yani. Ama şu an gecenin bir buçuğu herhalde ya da kaçsa bilmiyorum yani.
Bir, bir çeyrek geçiyor.
Biri çeyrek geçiyormuş. Bu adamların evini patlatmamız gerekiyordu.
Kim geldi? Kim geldi?
Ben, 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 ben.
Tamam, tamam. Okey.
Bazen birileri duymayıp duruyor da.
O laf, o laf zaten yerine gitmiştir.
Oo. <laughs> Kim lan? Ben mi?
Şunu kırsak.
Kimseye demedim. Bazen. Şeyi ölçmek istedim. Ee, İnsan şeyi öl- ölçmek istedim.
Şeyler sıkıntı ya.
Neden iyi ki geldim demedim biliyor musun? Dedim acaba başkaları olsaydı şu an raid'den e, ne kadar sürede benim geldiğimi göreceklerdi falan.
Bekleyin mi? Aşağıdan bir yol daha çekelim.
Ondan.
Ya sus Erhan ya. Al şunu konuş.
Bir daha bana ters konuşursan ikide yatacağım.
Bu kim lan?
Yine mi? Akashi mi?
Salak gelmiş. Razart.
Hayda. Şey mi yapsak? Şuraya atlayıp şuraya iki tane C dört atıp falan. Ha bizim bunları kıramaz mıyız?
Bekle ben halledeceğim şimdi olayı.
Amına koyayım on canım gidiyor siktir.
Direkt şu hatch'e C dört atsan şey de kırılır.
Hiç açık zaten. Oğlum o için bir anlamı yok.
Ay,
Ha aşağı iniyor.
şuradaki şuradaki.
Gelin.
Hallettim çocuk.
Dur bakalım. Buradan da oraya bir tane üçgen.
Triangle'dan atlayabileceğiz mi?
Dur. Sağlamlaştırıyorum, geliyorum.
Aga adam gelmediği sürece sıkıntı değil. Sen ne yaptın mızrak?
Arkadaşlar şuraya atlamaya çalışıyoruz. Buradan da şuradan içeri girer. İyice bir bakarız.
Merhaba arkadaşlar.
Aşağısı açık. Aşağısı da açık. İkinci hatch de açık.
Olsun, o eşitlarda işimiz yok şu an.
Bakalım burayı patlatabilecek miyiz?
<laughs>
Zor bir yer yani.
Çok zor beyler. Fuko full on iki tane C dört kasmış.
Dedi böyle böyle böyle. Bana bulaşanlar var. Değil mi Fuko?
Aynen.
Ya aynen. Oğlum bari üçgen girsin lan. Allah belanı versin. Lanet girsin. Şu an sağlamlaştırabildiğim kadar sağlamlaştırıyorum meledi.
Abi şuradan
Ulan iki yüz yetmiş beş odun kaldı. Dur bakayım çık. Geri gel geri gel. Dur bunu çevireceğiz. Hatta bunu bundan. Şöyle. Şöyle. Atlanır mı ya? Durun bir.
Ben deneyeyim, ben deneyeyim. İtemim yok. Ben
Atlanmaz ya.
Odun olan var mı üstünde fazladan?
çekil de gideceğim.
elli odun var.
El- elli odun var.
Lan gidiyor. Atın. Sen nereye atın?
Atladı.
Atladı mı?
He ya.
Git bir baksın oraya.
Bakmasın ya, direkt atlayak. Evin, evin çatısına atlayacağız o.
İk, ikinci yere giremiyorum. Bunu patlatmamız lazım.
Hayır hayır, evin çatısına atlayacağız. Neyi patlatıyorsun?
Yalnız bence burayı garanti al ya.
Çatısı niye at?
Bence birimiz düşecek buradan.
Dur ben garantiye alacağım.
Ben iyi at.
Size bir şey diyeyim mi? İsa beni dinle.
Hah.
İsa.
Efendim?
Bak bu hatch açık ya.
Evet.
Alttaki hatch de açık ama alttaki hatch'e giremiyorsun. Engelliyor. Bu hatch açık ya.
Biz şimdi şey yapacağız. O içe o işte içimiz yok şu an.
Belki burada oğlum itemler.
Hayır bu kule bomboş.
Şu ortaya mı patlat? Şuraya mı bak?
Büyük ev, büyük evde işimiz şu an.
Şu arka tarafa bakacağız. Orada istediğimizi bulamazsak buraya geleceğiz.
Ha şu arka, arka tarafa mı? Atlayayım mı arka tarafa?
Yani bilmiyorum.
Atla.
Ama şurası zaten.
Dur şu an. Şunu döndürmem lazım.
Tamam pencereden giriyorum.
Çıksana.
Girme girme bir dur. Video girsin.
Dur olayı biz yapalım ya. Bekle.
Ana chest var lan.
Biri geldi aşağıdan. Şunu engelleyin ya. Biri gitsin şunu ölsün. Kıracak aşağıyı.
Tamam.
Sen sen de. Ben etrafı
Flamethrower buldum.
Ya sen atladığına göre ben de biz de atlarız ya. Dur.
Hani oğlum kimse yok.
atlayamazsak sıkıntı.
Atladım atladım. Gelin evin üstüne atlıyorum.
Üstten başladın atlamaya.
Evet en üstten atladım.
Ben düştüm. Ben atlamaya üzüldüm. Nasıl atlayayım ya?
Aşağıda kim var lan evin içinde?
Ben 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 evin üstünde benim flamethrower'lı benim.
Ben ben düştüm. Ben oradan atlayamam ya.
Tamam biz girdik evin içine.
Ben girdim mi Fuko?
Flamethrower buldum. Chest.
Ben adıma bakmaya indim de.
Gel gel şurayı patlatak gel. Ya da direkt tavanı pat.
Fuko merdivenin tam ucundan atlayacağım. Gel aşağı iniş var gel.
Tavanı pat.
Fuko aşağıda beni beklesene, ben
Dur.
Aa, pickaxe'le crack mı?
belki düşerim kaldım.
Ters.
Tamam hadi.
Ters mi?
Oh çıktım oley be.
Dur. Chest odası üst işte buralarda. Şimdi aynen chest odası burada.
Şurada şurada burada burayı
Neredesiniz bir saniye. Video gelsin oğlum.
video gelsin.
<laughs> Oğlum
Kameraman gelsin. Kameraman,
<laughs> ben giremeyeceğim buradan.
<laughs> kameraman gelsin.
Hadi Fuko tam ucundan. Allahu Ekber. Helal. Aha içine düştü.
Atladım.
Oo, baba chestlere bak.
Düşmedi.
Arhan, Arhan al beş I Q düştü.
Kameraman gelsin.
Bak bir C dört de geldi şu an. Bir C dört bir roket de buraya kadar.
Kameraman gelsin dur.
Dur.
Yatakları kıralım mı?
Açık buralar.
Aa açık.
Boş gelme.
Kaldırıyorum. Ses, ses, sesler aşağıda değil mi oğlum?
Burada açık.
Aşağıda. Tam altımızda hatta.
Burada alt ya burada ya burada ya
Bence direkt şurayı vur ya.
Atıyorum çık.
orada.
Kapıya.
Çıkın.
Oyunum dondu.
Ne atıyorsun lan?
Atma atma. Oyunum dondu.
Atma atma, öldü çocuk.
Öldü çocuk.
Evet.
Aga ya.
Günah benim değil.
Evet C dört.
Yazık lan.
Durun ya. Peki durun ya. Ben de geleceğim. Atmayın.
Öldü.
<laughs>
Tekrar geleceğim. Tekrar geleceğim.
Oğlum. Flamethrower gitti ama. O biz buradan nasıl çıkacağız?
Niye girdin oğlum hemen?
Biz buradan nasıl çıkacağız?
Fuko girme. Sen girdin.
Ananı s- Taret var.
Nerede taret?
Hemen burada. Ne yapacağız?
Aa chest odasına geldik. Dur dur dur.
Tam tam taret burada ama.
Roket atacağım tarete. Roket atacağım çık. Ama ölebiliriz lan buradan. Sen diğer odaya git.
Ölmeyiz ölmeyiz.
Diğer odaya git. Koş.
Hangi odaya?
Diğer oda.
Çekil çekil çekil.
Üstünden atla.
Kanka dur. Heh.
Koş.
Oğlum buradan daha rahat ölmem mi? Değil mi taret?
Canı kaç. Dur gitmedi.
Oo.
Dur gitmedi.
iki yüz altmış, iki yüz altmış. Tara oğlum tara.
Dur tarayacağım ben onu.
İneyim mi İsa?
İn in.
Peki nasıl çıkacağız buradan?
Şunu ben bir şey yapamıyor lan bana salak. Beni göremiyor. İşte chest odası burası dur.
Yakayım mı taret?
Hayır yapma.
Beni, ben önceden buraya gelmiştim.
Ok atalım oğlum, o kadar abartmayın.
Oğlum sana...
Lan beni niye vuruyorsunuz?
Çok ses yapıyorsun dur.
Oğlum üstüne tuttum sana nasıl gelebiliyor?
Abi ölecektim az kalsın ölecektim.
Ok atayım dur dur, çok ses yapıyorsun. Ananı s-
Oku yedin şimdi kafana. Fuko bence siz bolt molt atmayın ben vurayım.
Tamam.
Harbi bolt atmayalım.
Çıkın ben vurayım. Ölecektim.
Pompalıyla vurayım. Dur pompalı deneyeyim.
Bu bir dahakine ölürüm. Git vur.
Çok saçma bir şey bak. Şöyle tuttum ona H S.
Öldün. Çık.
yedi canı
Çık ben de vurayım çık.
Çekil ben de vurayım.
yetmiş canı var.
Çekil. La çekil lan.
Çekildik.
Nereye geçeyim?
Vur. Son bir.
Bir.
Hadi Bir kere bile vuramadı lan.
Kırıldı. Kaç mermisi var? yirmi iki mermisi kalmış.
Adam mı?
İsmi ne? İsmi ne? Çık bakayım. İsmine bakacağım Fuko. Oo, Rocknol. Vay Fuko.
Bakabilir miyim?
Chest odasına geldi şimdi hadi. Hazır mıyız? Vur.
Ya hayır hayır atma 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 ben.
Ben ben roketleri şurada görmüştüm.
Bekle Erhan'ı bekleyelim ya.
Şunun içinde.
Ne olursun ya.
Aha. Canı azalmış buraların. Roketleri şu.
Ne olursun ya. Dur beni bekle.
Tamam atmıyorum. Tamam. Roketleri şunun içinde görmüştüm.
Ya biz buradan nasıl çıkacağız onu düşündün mü? Ha boost'ta bir kişi kalacak.
Ya boostlar bizi şey.
Erhan bizi boostlar mı?
Arkadaşım. Bak bir de şurada chest odası var. Beyler beni izliyorsunuz mu?
Öyle yaparız.
Bir de şunun arkasında chest odası var.
Tamam.
Sülfürler bunun arkasında. Ben önceden geldim bu eve.
Geldin mi?
Ha geldim ya, bilmiyor musun?
Ha, aynen.
Sülfürler al, otuz k sülfür aldım ben bunlardan. Fuko ulan tebrik ediyorum var ya, nasıl geldik lan?
Vallahi ya. Güzel iki
Erhan
üç C,
tane.
geliyor musun?
üç C dörde buradayız var ya, üç C dörde.
Geliyorum bekle.
Bence size bir şey söyleyeyim mi? Biz buradan çıkış yolu da açarız kendimize.
Açar seni de kazmayla.
Siz çıkış çıkış yolunu düşünün geliyorum.
Bir, beni yukarı atar mısın çıkış yolu bak.
Arkadaşlar şu arkadaş gelsin ben başlatayım.
Aynen ben de ya. Devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaş geldi sağ olsun.
Aynen arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, şimdi aldık C dörtleri. Bakalım patlatıyoruz.
Tamam
At hemen kaç.
Gel.
al.
Kaç kaç kaç. Onların yanına kaç. Çık çık. Geri gidin.
Çekil.
Tamam. Bir şey olmaz daha.
Üstüme gel.
Çekilin lan.
Daha bir şey olmaz. Daha bir şey olmaz.
Çık oğlum sakin.
<laughs>
Allah. Ah. Ya hak.
Uf.
Ya hak.
Bakın hepsine. Sonra bırakın.
Tamam birinden bir K metal fragment çıktı.
Oo, burada bir şey yok şu an.
Kapılar, bu kapılar çok şey lan. Dandik. Burada çok bir şey yok beklediğim kadar.
Aynen benim de yok.
Evet niye yok?
Taşımışlar mı yoksa ya?
Bilmiyorum.
Acaba şu muydu?
Atayım bana da.
Alalım mı bir şeyler?
Siz gidin geliyorum.
Şimdi şey ya şu armor ikili kapılar benim ta düşündüğümü yapmışlar Yiğit.
Atıyorum şunu.
Ne?
Hatırladın.
Siz gidin atıyorum bak,
Evet.
Hani ben dedim ya Ch- Chester'ın
C dört atıyorum gidin.
Tamam tamam.
önüne kapı koyalım.
At C dördü.
Ne var?
Okay.
Abi bunlar niye baş?
Niye boş?
Allah Allah. yüz high quality metal çıktı. En iyi şey bu. yüz demişim. bin normal metal. Karıştı.
Bak burada, buralarda da chestler var. İki kapıda.
Abi şuradan şuraya girsek ya kırıp. Ha. Ters duvarı kırıp C dört harcamasak.
Metal, metalin var mı?
Oğlum
Metaliniz erimiş.
Var. iki üç K metal var.
Yok.
Tamam.
Fragment var.
At at, at hemen eritelim. Kıralım orayı ellerimizle.
Ah.
Şu rafı kırıyorum ben.
Tamam. Sizde odun var mı? Siz kendinize basın.
Rafal.
Odununuz.
Hiç odun yok. Hiç sıfır. Ama şurada bir K olacaktı şu chest'te. Şuradaki chest'te bir K odun vardı ya.
Bunda yok. Fuko odun var mı?
Vardı.
Odun yok ya. Ha iki yüz varmış.
Dışarıda biri var. Ha, alın kazma basın.
Hızlı gireriz böyle ya.
Beyler biz videoyu durduruyoruz. Girdiğimiz zaman açarız.
Neyse arkadaşlar o zaman
Bakayım.
Videoyu devam ediyorum beyler.
Alabilir miyiz bir yer?
Bakayım bakayım.
Şu bombalar çıktı. Dur A K sesini göstereyim.
Yiğit, Yiğit bırak bakayım.
Yiğit bırak göstereyim.
Ah ah.
Bu A K'ler çıktı.
Ben bir bakamadım.
Ee, böyle işte. Bir tane A K aldım. Diğerini siz alın.
arkadaşlar hemen devam ettik.
Alıyorum ben.
Burayı patlattık.
Bir C dört üç bu el bombası çıktı.
Sesler bayağı iyiydi yani.
Bakam la Yiğit.
Bırakayım bir gö- göreyim.
Ah.
Sen bak sonra ben bakayım. Şey.
Ben şurayı da patlatayım mı?
A AK'ler falan var işte.
Siz oradayken ben şurayı da patlatıyorum. Sakın gelmeyin.
Şöyle şunlar var. Şunları da alayım.
Gelmeyin beyler. Gelme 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 gelme.
Bir A K'leri hepsini almışsınız.
Gelmiyorum gelmiyorum.
Ben bir şey göremedim.
Şey aldı Yiğit.
Alıyorum ben, siz kapının önünde bölüşürüz.
Ya işte A K. Mayın falan varmış.
Adam uyuyor la. Benim itemi falan
Şırıngalar.
Slot molot var.
Arkaya bak akla.
Alıyorum şırıngaları.
Şu üstteki chest niye açılmıyor? Ha. Şimdi.
Slotları da aldım.
Ben şu tarafa giriyorum. iki C dörtte.
Bir.
Geri gel.
Nereye girdim ben?
Geri gel. O tarafa gitmeyin gitmeyin gitmeyin.
Buraya girdi.
O tarafta sandık var diye hatırlıyorum.
Allahu Ekber. Aa var mı?
Evet.
iki K metal frag.
Oo, iki K barut abi.
Burada altı K şey çıktı.
Ne?
High quality metal.
Bak iyi. Şu ana kadar erişiyoruz itemlere. Abi şu an almayalım, en son alalım. Ne dersiniz onları?
Ben almadım hiçbir şey.
Aynen almayalım.
Ee, bundan sonra da chest odası var benim bildiğim kadarıyla.
Ya mermi, Thompson, semi otomatik falan aldım. Bir de yüz tane A K.
Ee, kaçın. C dört atıyorum.
Erhan yerin varsa şu flamethrower'ları alsana.
Dur bir.
Al bu da sana silah diyordum bak sabahtan beri.
Kaçın da ben C dört atıyorum şuraya.
Nereye atıyorsun kanka?
Attım. Kaç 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 kaç.
Aa, orada da yer var. Lavuk uyuyor amına koyayım. Hiçbir şeyden haberi yok. <laughs>
Uyanmıyor da. Berk'in elma.
Uya Uyanmamış. Kırılmadı mı?
Çık çık.
Çıkın, roket atacağım.
İndim. Yapıştı tamam.
Atacağım da bu
Yapıştır tamam bak.
Erhan.
mesafeden yamulurum.
Erhan al. Bak al sana silah. Sen seviyorsun.
yirmi iki canım kaldı lan. Çık.
Can bas, can bas.
Yapıştır tamam bak.
Hala girilmedi. yüz kırk can lan.
yüz kırk canı varsa el bombası atarım.
kırk can ne demek?
Ben kaçın da ben el bombası atıp atıp kaçayım.
Metal frag. Tamam. Bak ben toplayabildiğimden bazı şeyleri topluyorum.
Kaç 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 kaç.
Nasıl olsa bölüşeceğiz dediniz ya, söyleyeceğim her şeyi, tamam.
Kırılmadı. Kaçın. Gelmeyin gelmeyin. Beni sıkıştıracaksınız.
Abi şey at lan. El bombası at.
Atıyorum da beni sıkıştırmayın. Hatta el bombası yapıyorum şu an.
Şimdi kırılmıştır.
Craftlıyorum. Yok kırılmadı. yetmiş altı.
El bombası atıyor işte. Ondan geçti.
Kaçın abi abi kaç kaç kaç. kaç.
İki el bombası daha yapıyorum. Onlar yeter. Kaç?
kırk üç.
Tane yeter.
Tam iki tane yetiyor.
Oğlum her seferinde girmeyin lan oraya.
Sıkıştık ya. Bunlar da her seferinde dalıyor buraya.
Ah ya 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 ya.
O nasıl giriş lan?
Oğlum şu an böyle bir saniye lan, bir yer buldum.
Bak.
Gizli bölme buldum. Gizli bölme buldum. Gelin. Gelin kera kerane buldum.
Çok gizli. <laughs> Çok gizli.
<laughs> Oğlum ben olsam her şeyimi buraya koyardım. Hasır oğlum hasır.
kırk can var.
Trabzon asırı mı?
<laughs> Vay. Aga high quality metal alalım gelin.
Fuko'ya bak. Yakıyor her yeri.
Buradaki chestleri de koymuş.
Aga
Bir
Salak bir daha,
high quality metal.
atladı.
salak bir daha öldü ya. Oğlum ben bunu izler izler gülerim lan.
Binken atayım mı? Binken atayım mı?
Bir insan bu kadar düşer mi abi?
Binken atayım mı?
At.
Binken.
Sülfür versenize, sülfür çıktıysa.
Atıyorum. Binken atıyorum.
Al.
Çekil.
Al sülfür atıyorum. Kaç tane lazım? Ne kadar atayım?
Binken grenade atıyorum.
Aa, konserve bombası varmış bunun, at.
Atıyorum.
Ne atayım?
Gel buraya gel, bana at. Şurada at gel. Geri gel.
Attım. Attım.
Arkadaşlar şuraları full patlattık ama istediğimiz şeyi elde edemedik.
Sülfür. Tamam.
Söndü. Dur. Bir daha atıyorum.
Kim böyle bombayı ya? Çok boktan bir bomba.
Ne o?
Bir C dörtlük malzeme
Canı kaldı. Üç
Konserve mi?
yapıyorum da ben.
tane at.
otuz bir.
Çıkın atıyorum. Gidin bomba atıyorum. Gidin. Kalk kalın orada. Kim öldü lan?
Kırıldı.
Bir kapı daha var.
Haydi.
Uy. Şimdi,
İki kapı koyduğuna göre burada bir şey var.
Yani.
Ben diyorum.
şimdi paka gel. Aa, kapısı ters. Yarısını vuralım.
Yeni mi vuracağız?
Kaç C dört var?
Bir C dört yapabileceğiz.
Aga vuracak şey yok ama. Bence gelin bir saniye. Şuraya vuralım diyeceğim de burası buraya açılıyormuş lan. Benim beynim yeni geldi. Şuraya vuralım mı şuraya?
Çıkın oraya, bir el bombası atıyorum bir tane. Nereye vuralım?
Şuraya gelin bak. Burası nereye gider? Bir, bir vuruşta bir can gidiyor.
Nereye kırıyor lan bu?
Gelin şuraya. Klot çıkan chest'e gelin bak şuraya.
Ha, kilo.
Bura nereye gider?
Orası boşluğa çıkıyor, arkaya çıkıyor.
Atlarız oradan.
Tam gerek yok ama.
Nasıl gerek yok oğlum?
Şimdi bize odun lazım. Birisi, birisini buzluğa kesin kalsın.
Gel lan gel, ben yakayım oraları gel. Arkadaşlar
Merhaba arkadaşlar, cehennemdeyiz.
burayı da patlattık ama bir çıkmadı. Sonra da burayı yakalım dedik.
Burası hasır beyler bak hasır.
Canımız sıkıldı ya. iki yüz elli hala. Gitmiyor ki.
O kapının, kapının canı o ya.
Oğlum daha vurmayın bir bakalım.
Demir balta yapsanıza.
Hadi
Nasıl sana demir oldu?
boncuklu silah buldular.
Aha.
Boş.
Oğlum boş mu? Ah belanı.
Kaçın kaçın.
Kaçın.
Bir şey çıkmazsa da valla canım sağ olsun.
Aha.
Ya hak.
Aha taş var lan.
Taşlara bak. Lan hayır ölüyorum.
Kim ölüyor lan?
Bayağı taş var.
Ölmeyi gözü alacağım ölmeyi.
O taşları ben almak zorundayım.
<laughs>
Oha taşlara bak.
O taşları almak zorundayım.
Taşları gördünüz mü böyle?
Gördüm.
Aynen.
Aga sağ tarafa da giriliyor buradan. Girilmiyor. Aga taşları nasıl alacağız? Bir daha mı geldi?
Lan beni yaktırıyorsunuz ya.
Akıyor.
La it iteklemesene oğlum.
<laughs> Poz versene. <laughs> Ya.
Fuko taş topla Fuko.
Beyler. Beyler taşları doldurdunuz mu?
Dolduruyorum. Şu eteği at gitsin. Şunu da at gitsin.
Orayı da patlat bence işte. Ama şey kalmadı.
Bir şey kalmadı ki.
Aga artık eve dönme zamanı. <laughs>
Aynen.
Thompson'ları bırakıyorum ve çok.
Ağzıma sıçtı bu benim ya. Şırınga basacağım kendime.
Beyler ha gayret evi yıkıyorum. Bana bakın. Temelini yıkıyorum.
Ama eve bayağı zarar verdik lan. Bence bu adamların itemleri yoktu. Hep harcamışlar.
Aynen. Hep kullanmışlar değil mi?
Birlikten kuvvet doğar.
Bunu yıkıp ne yapacağız ki?
O kadar vurmuşuz yıkak ama. Belki yukarıda bir yer yıkılır lan.
He he.
Aha.
Yalan ya, ne yıkılacak? Şu taşları dönüp alan alacaksınız mı siz daha?
Yatak yok ki nasıl gelir? Erhan'ın yatağı var. Gelirse.
O Thompson Mamson var lan, kim koydu?
Erhan Thompson koydu.
Atın onları.
Oğlum yerde eksplosif var lan. Ne biçim çılgınlıktır lan.
O zaman ben yakıyorum. Ben attım. Yakıyorum orayı, çık.
Dur dur yakma lan dur. Amına koyayım dur.
Çık çık çık.
La oğlum gitti la itemler.
Oo.
Ananı.
Hadi. Senin arkadaşın bize basacaktı.
Neyse o zaman bu, bu bölümlük de böyle olsun. Yapacak bir şey yok.
Gel.
Adamlar itemleri.